Hiç aklına takıldı mı? Bir ağaca neden ağaç diyoruz? Yani o kelimeyle o yapraklı, dallı nesne arasında doğuştan gelen böyle ilahi bir bağlantı mı var? Yoksa bu milyonlarca insan olarak aramızda yaptığımız sessiz bir anlaşma mı sadece? Bu soru basit gibi duruyor ama aslında her şeyin başladığı yer galiba.
Bugün tam da bu sorunun kalbine iniyoruz aslında. Elimizdeki kaynaklar, özellikle Ufuk Bircan'ın bir makalesi, modern dil biliminin kurucusu sayılan Ferdinand de Saussure'ün fikirlerini inceliyor. Ve kendisi sadece dil bilimi değil, 20. yüzyıl düşüncesini tümden sarsan bir isim.
Evet, bugün seninle bu kaynakların derinliklerine inip Saussure'ün dili nasıl bir kelimeler yığınından ibaret görmekten kurtardığını ve onu bir ilişkiler sistemi olarak nasıl yeniden inşa ettiğini anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle. Ve bu inşa sürecinin sadece dil bilimcileri değil, sosyologları, antropologları, felsefecileri, kısacası herkesin dünyasını nasıl temelden değiştirdiğini göreceğiz.
Ama başlamadan önce bir şeyi netleştirelim. Saussure sahneye çıkmadan önce dünya nasıldı? Yani dil bilim neyle uğraşıyordu o zamanlar?
O dönemde dil bilim daha çok şey gibiydi, bir tür kelime arkeolojisi. Dillerin tarihsel kökenlerine bakıyorlardı. Hangi kelime hangi dilden gelmiş, sesler yüzlerce yılda nasıl değişmiş, buna art süremli, yani tarihsel bakış açısı deniyor.
Anladım. Yani kelimelerin soy ağacını çıkarıyorlardı bir nevi. Bu kelimenin büyük büyük dedesi Sanskritçeymiş falan gibi.
Aynen öyle. Çok değerli çalışmalar tabii bunlar, ona şüphe yok. Ama Saussure ortaya çıkıp adeta durun bir dakika dedi. Sürekli geçmişe bakıyoruz ama kimse şu anda konuşulan dilin kendisine bir bütün olarak nasıl işlediğine bakmıyor.
Yani tarihi bir anlığını donduralım ve anın fotoğrafını çekelim diyor.
Tam olarak bu. İşte bu eş süremli yani anlık bakış her şeyi değiştiren devrimin ilk adımıydı. Dili yaşayan, kendi kuralları olan bir sistem, bir dizge olarak görmemizi sağladı.
Pekala, o zaman bu sistemin kapısını aralayıp içeri girelim. Saussure bu yapıyı anlatmak için en temel birim olarak gösterge diye bir kavram ortaya atıyor. Ben bunu ilk duyduğumda bir kelimenin bir nesneye yapıştırılmış bir etiket olduğunu düşünmüştüm. Ama kaynaklar durumun daha karmaşık olduğunu söylüyor.
Kesinlikle. Saussure'ün ilk yaptığı şey o basit kelime eşittir nesne denklemini tamamen yıkmak oluyor. Diyor ki bu bir etiketleme meselesi değil. Gösterge tamamen zihnimizde gerçekleşen iki parçalı bir bütün.
İki parçalı.
Evet, ilk parçası gösteren. Bu kelimenin fiziksel sesi değil de zihnimizdeki ses imgesi, soyut bir ses kalıbı. Mesela K, E, D seslerini zihnimizdeki yankısı.
Anladım. Yani biri kedi dediğinde o ses dalgalarından çok beynimde canlanan o kedi sesi kalıbı. Peki ikinci parça?
İkinci parçada gösterilen. Bu da yine dışarıdaki gerçek somut kediden bağımsız zihnimizdeki kedilik kavramı. O dört ayaklı, bıyıklı, miyavlayan hayvan fikri yani.
Tamamdır.
İşte K, E, D, I ses imgesiyle zihnimizdeki bu kedilik kavramının ayrılmaz bir şekilde birleşmesi Saussure'ün gösterge dediği şeyi oluşturuyor.
Anlaşıldı. Gösteren yani ses imgesi ve gösterilen yani kavram bir araya gelip göstergeyi oluşturuyor. Buraya kadar net. Ama asıl bomba şimdi geliyor sanırım. Saussure bu bağın doğası hakkında çok radikal bir şey söylüyor, değil mi?
Evet. İşte burası yapısalcılığın temellerinin atıldığı yer. Saussure diyor ki bu göstergenin iki temel ilkesi var. Birincisi ve en önemlisi nedensizlik ya da daha popüler adıyla keyfilik.
Keyfilik.
Yani gösteren ile gösterilen arasındaki bağın hiçbir doğal, mantıksal veya içsel sebebi yoktur. Bu bağ tamamen keyfidir, bir uzlaşmaya dayanır.
Bir saniye, burası beni biraz zorluyor. Kedi sesiyle o hayvan kavramı arasında hiçbir doğal bağ yok mu yani? Bu sezgilerimize çok aykırı geliyor. Eğer bu bağ tamamen keyfi ise dil nasıl bu kadar istikrarlı kalabiliyor? Milyonlarca insan her gün kedi kelimesini aynı anlamda kullanıyor. Bu keyfiliğin içinde bir düzen olması gerekmez mi? Niye anlamlar her gün değişmiyor?
Harika bir soru. Bu Saussure'ün de üzerinde durduğu bir paradoks aslında. Cevap, toplumsal alışkanlığın ve uzlaşmanın gücünde yatıyor. Evet, kedi sesinin o hayvanı temsil etmesi için doğada hiçbir sebep yok. Toplum olarak ona patik demeye de karar verebilirdik.
Pekala.
Ama bir kere kedi üzerinde anlaştıktan sonra bu anlaşmayı tek bir bireyin değiştirmesi imkansızdır. Dil, bireyin üstünde toplumsal bir kurumdur. Bu yüzden keyfi olmasına rağmen aynı zamanda zorunludur.
Aa, anladım. Yani sen tek başına ben artık kedilere patik diyeceğim dersen kimse seni anlamaz.
Anlamaz tabii. Dilin istikrarı doğasından değil, toplumsal sözleşmenin o muazzam gücünden geliyor.
Yani başlangıçta keyfi ama zamanla kemikleşip bir kurala dönüşüyor. Makaledeki sister ve sir örneği de bunu destekliyor sanırım.
Tam olarak. İkisi de aynı kavramı kız kardeşi karşılıyor ama ses olarak hiçbir benzerlikleri yok. Birinin diğerinden daha doğru veya daha doğal olduğunu söyleyemeyiz.
Peki ikinci ilke neydi?
İkinci ilke çizgisellik. Bu biraz daha teknik ama bir o kadar da temel.
İşitsel olan gösteren doğası gereği zamanda birbiri ardına dizilmek zorunda. Yani geliyorum kelimesinin seslerini aynı anda çıkaramayız. Sel bir işaretten, mesela bir tehlike levhasından ayırır.
Levhaya bir an bakıp tüm bilgiyi alabilirsiniz ama bir cümleyi anlamak için sonuna kadar dinlemeniz gerekir.
Aynen öyle.
Tamam, yani elimizde nedensiz ve çizgisel birimler, yani göstergeler var, binlerce, on binlerce. Ama bu binlerce gösterge bir araya gelince ortaya çıkan bu karmaşık yapı nasıl işliyor? Herkesin kendine göre konuştuğu bir kaos mu bu, yoksa herkesin uyduğu görünmez kurallar mı var? Sanırım Saussure bu noktada en meşhur ayrımını yapıyor.
Kesinlikle. İşte burada dil, lang ve söz parola ayrımı devreye giriyor. Saussure bunu açıklamak için harika bir satranç benzetmesi kullanıyor.
Satranç?
Dil, langue diyor, satrancın kurallarının tamamıdır, soyuttur, toplumsaldır. Oyunu bilen herkesin zihninde ortak olarak bulunan sistemin ta kendisidir. Hangi taş nasıl gider, şahmat ne demektir, bütün bu kurallar bütünü.
Söz ise o kuralları kullanarak oynanan tek bir somut oyun, bireysel bir eylem. O kurallar dahilinde yapılabilecek sonsuz sayıdaki hamle kombinasyonundan ve oyundan sadece bir tanesi.
Öyle mi?
Benim şu an seninle yaptığım bu konuşma bir söz eylemi. Türkçe dilinin kurallarını yani dili kullanıyoruz. Ama ortaya çıkan bu cümleler yani söz bize ait ve bu ana özel.
Tam olarak bu. Ve Saussure'a göre bir dil bilimcinin asıl odaklanması gereken şey, o sonsuz sayıdaki bireysel söz performansları değil, onların altında yatan ve o performansları mümkün kılan soyut sistemdir, yani dildir.
Çünkü kurallar olmadan oyun olmaz.
Elbette.
Dil ise yaşayan, nefes alan, sürekli evrilen bir şey. Her gün yeni argo kelimeler doğuyor, bazı kelimeler kullanımdan kalkıp ölüyor. Bu benzetme dilin bu canlı ve devingen yapısını biraz göz ardı etmiyor mu?
Çok yerinde bir eleştiri. Saussure de dilin değiştiğinin farkındaydı tabii ki. Ama onun amacı dilin tarihsel değişimini, yani art süremli incelemeyi bir kenara bırakıp belirli bir andaki işleyiş sistemini, yani eş süremli yapıyı ortaya çıkarmaktı.
Yani evet, satranç kuralları da yüzyıllar içinde değişti ama biz şimdi şu anki kurallarla bu oyunun nasıl oynandığını anlayalım diyordu.
Aynen. Benzetmenin amacı dilin bireysel kullanımların ötesinde ortak ve zorunlu bir toplumsal yapı olduğunu vurgulamaktı. Bireysel yaratıcılık, yani söz, ancak bu ortak yapı, yani dil, içinde bir anlam kazanabilir.
Öncelikle Bu da bizi sanırım Saussure'ün en akıl almaz fikrine getiriyor, töz ve biçim ayrımı ve anlamın nasıl oluştuğu meselesi. Saussure, dilin bir töz değil, bir biçim olduğunu söylüyor. Bu ne demek? Kulağa çok felsefi geliyor.
Felsefi ama aslında çok somut bir anlamı var. Şu demek, bir kelimenin veya bir dilsel biriminin değeri kendi başına ne olduğundan, yani tözünden, sesinden, malzemesinden değil, sistemdeki diğer birimlerden farklı olmasından kaynaklanır.
Bir dakika.
Dil, pozitif terimlerden değil, negatif farklılıklardan oluşan bir sistemdir.
Yani kedi kelimesinin değerini kelimenin kendisinden ziyade onun köpek olmaması, kuş olmaması, fare olmaması mı belirliyor? Bir şeyin ne olduğuyla değil, ne olmadığıyla tanımlamak gibi bir şey bu. Sanki her şey havada asılı kalıyor.
Tam da bu. Ve evet, ilk başta kulağa çok tuhaf geliyor. Ama Saussure'ün dehası tam da burada. Satranç benzetmesine dönelim yine. Bir at taşını değerli kılan şey, tahtadan, fil dişinden veya plastikten yapılmış olması, yani tözü değildir.
Değildir, evet.
Onu değerli kılan şey, diğer taşların yapamadığı o L şeklindeki özgün hamleyi yapabilmesidir. Yani sistem içindeki işlevi ve diğer taşlardan farklılığıdır. Bu onun biçimidir. Eğer oyunda atı kaybedip yerine bir şişe kapağı koyar ve bu artık at diye anlaşırsanız, o şişe kapağı atın işlevini gördüğü sürece oyun devam eder.
Tözü tamamen değişmiş olur ama sistemdeki değeri yani biçimi aynı kalır.
Kesinlikle.
Vay canına. Bu örnek durumu çok netleştirdi. Kelimeler için de durum bu. Değeri işaret ettiği şeyden çok sistemdeki komşularıyla olan ilişkisinden geliyor.
Kesinlikle. Makalede de yer alan o meşhur sheep ve mountain örneği tam da bunu kanıtlıyor.
Evet, o örnek çok iyi.
İngilizce sheep ve Fransızca mouton kelimeleri, ikisi de canlı koyun hayvanını işaret edebilir. Bu bakımdan anlamları örtüşüyor gibi. Ama Saussure'e göre değerleri aynı değil.
Neden değil?
Çünkü Fransızca'da mouton kelimesi hem canlı hayvanı hem de onun sofraya gelen etini karşılar. Ama İngilizce'de durum farklı.
Farklı, evet, orada mutton var.
Aynen. Canlı hayvana sheep, onun etini ise mutton denir.
Anladım. Yani İngilizce'deki sheep kelimesinin değeri sistemdeki komşusu olan mutton kelimesinin varlığıyla belirleniyor ve bir anlamda sınırlanıyor. Fransızca mountain'ın ise böyle bir komşusu olmadığı için anlam alanı daha geniş. Demek ki bir kelimenin anlamı tek başına ne ifade ettiği değil, dil sistemi haritasındaki konumuyla ilgili.
Yapıştıran bir envanter listesi değil, kendi içsel farklılıklarıyla anlam yaratan devasa bir ilişkiler ağıdır.
Eğer bu farklılıklara dayalı sistem dil için geçerliyse, aklıma şu geliyor.
Bu sadece kelimeler için mi geçerli? Mesela giydiğimiz kıyafetler, trafik işaretleri, hatta yemek yeme biçimimiz, bunlar da bir tür dil değil mi? Saussure bu konuya girmiş mi?
Hem de nasıl? İşte bu, onun ne kadar ileri görüşlü bir düşünür olduğunu gösteriyor. Saussure, bu ilkelerin sadece dil için değil, toplum içindeki anlam üreten tüm işaret sistemleri için geçerli olabileceğini öngördü. Ve bu öngörüyle gösterge bilim, semiyoloji adını verdiği yepyeni bir bilim dalının kurulmasını hayal etti.
Gösterge bilim, yani işaretler bilimi, kapsamı ne kadar geniş bunun?
Neredeyse sonsuz. Saussure'ün tanımıyla toplum içindeki göstergelerin yaşamını inceleyecek bir bilim. Buna sadece dil değil, yazı sistemleri, sağır dilsiz alfabesi, simgesel askeri selamlar, kibarlık ritüelleri, sofra adabı, moda gibi aklına gelebilecek her şey dahildir.
Hepsi birer gösterge sistemi yani.
Hepsi.
Yani patronumun önemli bir toplantıda giydiği o iddialı kırmızı kravatın bugün güç bende ve önemli kararlar alacağım anlamına gelmesi de bir gösterge bilim konusu. Ve bu anlamında kırmızı renkle doğal bir bağ yok, tamamen iş dünyasının ortak uzlaşmasıyla oluşmuş keyfi bir anlam.
Tam üstüne bastın. O kravat bireysel bir söz eylemi. Ama altında yatan iş kıyafetleri dili diyebileceğimiz o görünmez dil sistemine göre anlam kazanıyor.
Vay canına.
Saussure'ün büyük vizyonuna göre dil bilim aslında bu devasa gösterge biliminin sadece bir parçası. Belki de en gelişmiş ve en önemli parçası olacaktı.
Ki nitekim bu fikir daha sonra Roland Barthes gibi düşünürler tarafından alındı ve reklamlar, filmler, mitler gibi her türlü kültürel olguyu bir dil gibi okumak ve çözümlemek için kullanıldı.
Kesinlikle.
Gerçekten inanılmaz. Bütün bu fikirleri sindirmeye çalışıyorum. Peki, toparlayacak olursak bu derinlemesine incelemeden benim çıkardığım en temel sonuçlar şunlar. Birincisi, dil sandığımız gibi gerçekliği birebir yansıtan şeffaf bir ayna değil. Aksine dünyayı algılamamızı ve kategorize etmemizi sağlayan kendi iç kuralları olan yapısal bir sistem. Gerçekliği etiketlemiyor, onu bizim için yapılandırıyor.
Çok doğru. İkinci olarak da anlam, kelimelerin içlerinde taşıdıkları bir öze veya işaret ettikleri nesnelere değil, tamamen sistem içindeki diğer kelimelerle kurdukları karşıtlık ve farklılık ilişkilerine dayanır. Sıcak, soğuk olmadığı için sıcaktır. İyi, kötü olmadığı için iyidir.
Ve son olarak bu fikirler 20. yüzyıl düşüncesinde bir deprem yaratan yapısalcılık akımını başlattı. Odağı bireyden, niyetlerden, tarihten alıp bireylerin ve olayların içinde yer aldığı o görünmez, altta yatan sistemlere, yapılara ve kurallara kaydırdı.
Peki tüm bunlar, bu sohbeti dinleyen senin için neden önemli?
Çünkü Saussure bize dil gibi her an kullandığımız, en temel ve doğal sandığımız aracımızın bile aslında hiç de doğal olmadığını gösteriyor. Dil, toplumsal uzlaşmalara dayanan keyfi bir sistem. Bu farkındalık, içinde yaşadığımız diğer kültürel kodların, toplumsal kuralların, doğru ve yanlış dediğimiz şeylerin de sorgulanabilir ve insan yapımı olduğunu hatırlatıyor.
Hiçbir şeyin olması gerektiği gibi olmadığını, başka türlü de olabileceğini fısıldıyor.
Aynen.
Dünyaya bakışımızı kalıcı olarak değiştirebilecek bir perspektif bu. Sadece konuştuğumuz dili değil, yaşadığımız dünyayı da farklı okumamızı sağlıyor.
Madem öyle, seni son bir kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakalım. Makale, Derrida gibi post yapısalcı düşünürlerin Saussure'u eleştirdiğinden de bahsediyor. Onlara göre Saussure'ün düşündüğünün aksine gösteren, kelime ile gösterilen zihnimizdeki kavram arasındaki bağ o kadar da sabit ve sağlam değildir.
Değil midir?
Değildir. Bu bağ sürekli kayar, ertelenir ve asla tam olarak yerine oturmaz.
Vay canına. Yani onca konuştuğumuz sistemin temelindeki o en küçük birim bile aslında sabit değil, öyle mi?
Aynen öyle. O halde soru şu. Eğer bir kelime ile zihnimizdeki anlam arasındaki o en temel bağ bile bu kadar kaygan ve güvenilmez ise, birbirimizle kurduğumuz iletişimin kesinliğinden, birbirimizi doğru anladığımızdan ne kadar emin olabiliriz?
Çok iyi soru.
Bu durum, gerçek veya hakikat dediğimiz şeylerin ne kadarının aslında dilin bize oynadığı, kurallarını tam olarak bilmediğimiz bir oyundan ibaret olduğunu düşünmemize yol açmaz mı?